Arkadaşlar merhaba. Bugün iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na birlikte bakacağız. Burada işte okula başlayanlar kız erkek çocukları için İlköğretim Kanunu mecburi ve devlet okullarında parasızdır diye başlıyor. Mecburi ilköğretim çağı altı on dört yaş grubunu kapsıyor. Bu o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocuklar mecburi öğretime alınırlar. Ancak e, istisna durumlarda doktor raporlarına göre bu daha önceye veya daha sonraya çekilebilir diyor. İlköğretim kurumlarında mecburi olan kurumlar var. Bunlar ilköğretim okulları, klasik günümüz okulları. İkincisi yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. Üçüncüsü ise özel eğitim muhtaç çocuklar için kurulan okullar. Peki isteğe bağlı olan okullar hangisidir? Okul öncesi eğitim kurumları, tamamlayıcı sınıflar ve kurslar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ilköğretim neydi? E, dört yılı ilkokul olarak zorunlu ve dört yılda ortaokul olarak zorunlu olan bölümdü. Üçüncü madde çok ilginç. Bir köy okulu iş üretim hayatının gereği olarak veya olağanüstü durumlarla dolayı eğer yaylasına, otlağından, bağ gibi yerlerden taşınmak zorunda kalırsa diyor, okul da onunla birlikte taşınır ve günlük çalışmasını ve görevini devam ettirir diyor. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar mecburi eğitim çağında bulundukları halde öğretmenleri yaşıtlarıyla birlikte zamanında yapmamış olan çocuklara kısa yoldan öğrenim vermek için yapılır. Bu e, kısa yoldan öğrenim de e, gerçek ve tüzel kişilerle belediyeler, özel idareler ve devlet tarafından açılabilir. Mecburi ilköğretim çağında bulunmasına rağmen ruhen, sosyal bakımdan engelli olan çocuklar özel eğitim ve öğrenim kurslarına ve sınıflarına yerleştirilir diyor. İlköğretim görevlileri ilde kim var? Bunlar ilköğretim kurumunda müdür ve müdür yardımcıları görevliler. Ardından tüm sınıf ve branş öğretmenleri, e, rehber öğretmenler, gerekli olduğu durumlarda sağlık, teknik ve genel idare ve yardımcı hizmetler personeli, İlköğretim kurumunda görevli nitelikleri, görev ve yetkileri ile atama usulü esasları ise yönetmeliğe göre tespit edilir. Şimdi okullara nasıl kayıt ve kabul yapılıyor? Her veli veya vasi veya aile başkanı, yani çocukla ilgilenen herkes, çocuğun yanında barındığı herkes e, okula öğrencilerini kayıt ettirmek zorundalar. E, bu mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğrenim yılının sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilköğretimlerini tamamlamak için en çok iki öğretim yılı daha okula devam etmeleri e, izin verilir. Eğer bu iki yıllık uzatma da gerçekleşmezse sonunda tasdikname ile öğrenci okuldan uzaklaştırılır. Her yıl sene başında o bölgenin muhtarları okul müdürleriyle işbirliği yaparak o okula başlayacak, okula devam edecek öğrencileri tespit eder. Eğer bu çağa gelen çocuklar, mecbur öğrenim çağına gelen çocuklar okula gelmezse okul müdürleri bunu kayıt altına alır, o öğrenciyi okula kaydeder. Yine de okula gelmezlerse devamsız öğrenci gibi işlem yapılır.
Birleşmiş sınıflar dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kırktan fazla olamaz diye bir kanun var. Her yıl Eylül ayının üçüncü haftası İlköğretim Haftası olarak kutlanır ve bu kutlamanın içeriği Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanır, okullara gönderilir. Ee, öğrenciler özrü yüzünden okula gidemeyen durumlarda en geç üç gün içerisinde okul idaresine velisi öğrencinin gelmeme sebebini bildirmek zorundadır. Okul idarelerince ve ilköğretim müfettişlerince araştırarak devamına engel bir durum var mı? Bunlara bakılmalıdır. Köylerde muhtarlara, diğer yerlerde mülki amirlere öğrencinin okula devam etmediği bildirilir. Bağ, bahçe, tarla işlerine veya sürekli hastalık durumlarında bir öğrenci bir yıl içerisinde on beş gün süreyle idare tarafından izinli sayılabilir. Belirli tedbirler sağlandıktan sonra çocuğunu okula göndermeyen, verilen izin müddetini geçen, geç nakil yaptıran, okul çevresinin dışına çıkarak öğrencinin izini kaybettiren, çocuğun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanında okul idaresine bildirilmeyenler en geç üç gün içerisinde durum veli tarafından hala devam edilmiyorsa e, muhtarlık ve ilgili mülki amir tarafından idari para cezasını çarptıracağı onlara bildirilir. Eğer bu süre devam ederse, hala veliden iz yok, haber yok, ses yoksa on beş Türk Lirası günlük e, bu ceza devam eder. Ve ayrıca bu para cezasına rağmen hala çocuğunu okula göndermiyorsa beş yüz lira Türk Lirası da ceza vermeye e, idari para cezası olarak gösterilir. Okulların kurulacağı yerlerde meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri gibi umum açık yerlerle alkollü içki satılan yerlerin okul binaları kapısından en az yüz metre uzaklıkta olması lazım. Bu zorunlu kanunen. Ancak turizmin çok yoğun olduğu yerlerde bu yüz metre şansı, e, şartı aranmaz. Okul, okula gelir sağlamak maksadıyla okula arsa tahsis edilebilir. Bu da elli dekardan fazla olamaz. E, köy okullarında bu köy tüzel kişiliğine veya şehir kasaba okulları için ise özel idareye tahsis edilir. Her köy okulunun bitişinde veya yakınında iki dekardan az ve on dekardan çok olmamak üzere bir uygulama bahçesi bulunur demiş yine kanunda. Köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarıyla müstakil öğretmen lojmanı dolayında her ev için beş yüz ila bin metrekarelik bir arazi öğretmen bahçesi olmak üzere okul arsasında veya uygulama bahçesinde yahut okula gelir sağlayacak araziden öğretmenlere ayrılabilir. Ee, öğretmenler için ilköğretim kurumlarında öğretmen lojmanları onarma işleri için gerekli işte tuğla, iskele çıkarma, çukur açma, bunların hepsi yapılabilir ve gereken çukurlar zamanla işi bitince kapatılabilir. Okul yapımı, lojman yapımı, okul onarımı, lojman onarımında <clears throat> halktan, toplumdan, köylerden e, gönüllü insanlar çalışabilir, yardımlar kabul edilebilir. E, gerekli kireç, tuğla, taşımacılık gibi e, gönüllü olarak yapılan yardımlar kabul edilir demiş.
Okulların bütçesine bakıldığında her yıl devlet gelirinin yüzde üçünden az olmamak üzere devlet bütçesi ayrılır ve bu bir sonraki yıllarda da devam eder. Gelirler kurumlar vergisi yükümlülüğüne makbuz mukabilinde yapılacak para bağışları yıllık e, bildirim ile bildirecek gelirlerden ve kurum kazançlarından indirilir. Yani makbuz karşılığı bağış alınabilir. Vakıflardan hisseler devredilebilir ve faizler okulların, ilköğretim kurumlarının ne olur gelirleri arasında gösterilebilir. Milli Eğitim Bakanlığı bu kanuna bağlı olarak, e, İlköğretim Kanunu'na bağlı olarak on yıllık plana göre tamamlanması gereken bütün köy, kasaba ve şehir ilköğretim okulları yapımı hakkında her yıl bütçe kanununda üçer yıllık tafsilatlı bir plan ekler. Yani bu yıldan sonraki üç yıl on yıllık kalkınmaya göre nasıl yapılır ona gider. Personel masrafları hariç her tür resim ve vergiden ve dışarıdan ithal edecek ders alet levazımı gümrük resminden muaftır. Yani vergiden muaftır okula kazandırılacak her türlü şey. Şehir kasaba okulları için ve civarında öğretmen ve müdürüne oturmak için yapılmış olan konutlar aynı konu, e, okulda görevli öğretmenler müdürlükleri başkasına verilemez. Bunlar kiraya verilemez, başkasına devredilemez ve il daimi komisyonlarınca bu e, oluşturulur, kararlaştırılır. İlköğret- Bu kanuna göre İlköğretim Müdürü deyimi ilçe Milli Eğitim Müdürü olarak değiştirilmiş. Öğretmen evi deyimi de öğretmen lojmanı olarak değiştirilmiş. Bahsettiğimiz bu iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim e, ve Eğitim Kanunu Cumhurbaşkanlığı tarafından yürütülür, yürütme organı tarafından. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.